Merhaba, size bir aletten bahsetmek istiyorum. Bu nedir? Bu bir cam silme robotu. Aslında çok basit bir mantığı var. Vakumla e, cama yapışıyor ve mikrofiber bezleriyle döne döne siliyor. Aşağı aşağı iniyor ve siliyor. Şurada bir düğmesi var. Şurada bir adaptör girişi var. E, bir de sensörleri var. Başka bir şey görünürde yok. Çalıştırılması şu şekilde. Düğmeye bir kere basıyoruz. Çalışmaya başlıyor. Cama tutturuyoruz. Bir daha bastığımızda silmeye başlıyor. İlk önce en yukarı çıkıyor. Sonra S çizerek aşağı iniyor ve en aşağıda duruyor. Bunun içinde küçük bir batarya var. Eğer elektrik kesilirse bizi sesli olarak uyarıyor. Kutunun içerisinden bir tane kumanda çıkıyor. Ben hiç kullanmadım zaten jelatinde ama e, kullanmanız gerekirse mesela camın uzak bir konumunda temizleme bittiyse bunu kullanabilirsiniz. Kendinize doğru hareket ettirebilirsiniz. Yedek olarak iki plastik çıkıyor mikrofiberlerin takıldığı. Bu da alete oturuyor zaten. Güvenlik için bir ip çıkıyor. Ben hiç kullanmadım. Hiç düşmedi. Ama adamlar koyduysa vardır bir bildiği. Siz e, endişe ediyorsanız kullanabilirsiniz. Bu cam robotunda e, Wi-Fi yok, Bluetooth yok, özel bir yazılım yok. Sadece basıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. E, kablosu kaç metre? Kablosu yaklaşık on metre. Pek çok odada uzatma kablosu kullanmadan kullanabilirsiniz. Ama uzatma kablonuz varsa o bütün camları silebilirsiniz. İkinci soru, alet düşüyor mu? Alet şu ana kadar hiç düşmedi. Bende hiç düşmedi. Ama her ihtimale karşı bir ip koymuşlar. O ipi bağlayabilirsiniz. Şöyle iki tane deliği var. Bir şurada, bir burada. Bu deliklere bağlayabilirsiniz. Hızı nasıl? Hızı biraz yavaş ama iş yaparken kullanırsanız veya film izlerken, bir şeyleri yaparken sesini de duyuyorsanız işi bittiğinde sesli olarak uyarıyor. Siz de başına geçersiniz. Yeni temizlenecek cama koyarsınız. İşinize devam edersiniz veya filminizi izlersiniz. Sesi nasıl? Sesi bir süpürgeye yakın ses çıkarıyor. Hani az değil. Dışarıda pek duymuyorsunuz. Çift cam zaten artık evler. Ama evin içinde rahatsız edici olabilir. Elektrik kesilirse düşer mi? Elektrik kesilirse düşmüyor. Çünkü içinde minik bir batarya var. Elektrik kesildiğinde sizi sesli olarak uyarıyor. Siz de hemen müdahale etmeniz lazım. Olduğu yerden aleti alırsınız. Cam balkonları temizler mi? Cam balkonlarındaki camların her birini ayrı ayrı temizler. Bir camdan diğerine geçişi yok. Arada boşluk olduğunda kenara geçmiyor. Arada plastik ayıraç olduğunda hani hava almasın diye Konulan parça olduğunda yine geçmiyor. Bir de dükkan camları için bence ideal, çünkü dükkan camları tek parça ve kocaman oluyor. Onları temizlemek için ideal bir e, ürün. Cama nasıl tutuyor? Cama yüksek bir vakumla tutunuyor, emiyor. Havayı çekerek e, tutuyor. Ve o yuvarlaklar, şu iki yuvarlak parça alete takılıyken döne döne aşağı inmesini sağlıyor. Bununla ilgili yedek ürünler e, Çin sayfalarında var. Orada gerekli linkleri koyacağım. Dilerseniz bunun yeni bir modeli çıktı. Daha ince ve daha az ses çıkaran modeli. Onu alabilirsiniz. Tahmin ediyorum bundan aşağı kalır bir yanı yoktur. Çünkü aynı serinin yeni modeli olarak çıkmış. S altmış Plus sanırım adı. Şunu tavsiye edebilirim son olarak. dört tane mikrofiber bezle geliyor. iki tanesi takıyorsunuz. O iki tanesi kirlendiğinde iyicene e, pirile yıkayıp, durulayıp, iyicene sıkıp ondan sonra e, kirlenenlerle onları değiştirerek devir daim yaparak böyle büyük hani kirlendikçe değiştirerek bir defada temizleyebilirsiniz. Çünkü kirli bezle sildiğinizde iz bırakabiliyor. Bilginiz olsun. E, yedek bez almanızı tavsiye ederim. Yedek mikrofiber bezler satılmakta. Fiyatı nedir? Bu aletin fiyatı yüz otuz dolar civarındaydı ben aldığımda. Şu an nedir bilmiyorum. Size güncel ürünü ve e, yeni çıkan modeli paylaşacağım. Dilediğinizi yurt dışından alabilirsiniz. Aletin kullanımını uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Cam sil alıyoruz. Biraz sıkıyoruz mikrofiber bezlere. Sonra şu düğmeye basıyoruz. Çalışmaya başlıyor. Cama tutunuyor. Gayet güçlü. Basıyorum buraya. Yukarı çıkıyor ve temizlemeye başlıyor.
Şu düğmeye basarak aleti durdurdum. Şu ad-, adaptörün giriş yeri, e, fişin giriş yeri vidalı yapılmış güvenlik amaçlı. Şöyle çıkıyor. Yani, e, temizleme sırasında vidalı olduğu için çıkma ihtimali yok. Tavsiye edeceğim bir alet. Yani ayda bir belki cam temizliği yapıyoruz. Belki daha iki haftada bir ama yine de iş görüyor. Hoşça kalın.